Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta eee havai fişek yapacağız. Arkadaşlar ilk önce malzemelerimizi alalım. N T, su, şantel, bir de resotone tozu. Arkadaşlar bir yerimizi kazalım. Arkadaşlar alanımı, alanımı, alanımı kazdım işte. Şimdi şuraya, şuraya bir N T, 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 buraya bir N T, buraya bir N T, şuraya bir N T, buraya bir N T, buraya bir N T. Arkadaşlar sonra buraya su dolduruyoruz. Şöyle. Sonra buralara resotone tozu koyuyoruz. Şu köşeye bir tane şantel koyuyoruz. Hı, etrafını gezdiriyoruz. Arkadaşlar şimdi ah. Arkadaşlar şimdi gezdirdik. Şimdi arkadaşlar burada şantele basıyoruz. Şimdi ortada böyle bekleyin. Arkadaşlar ve havaya uçtuk. İnanılmaz bir şey. Acaba nereye ineceğiz? Arkadaşlar bizden bu kadar. Bay bay.